Evet arkadaşlar, bugün size dünyanın en basit tarifiyle geldim. İhtiyacımız olan malzemeler bir tane muz ve meyveli yoğurt, bundan olsun çünkü bunda daha lezzetli oluyor. Evet, şimdi başlayalım. Muzumuzu açtık arkadaşlar. Şimdi bunu e, yuvarlak dilimli olacak şekilde keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kestim. Bakın şöyle yuvarlak oldular. Çok güzel oldular. Şimdi meyveli yoğurdumuzu açalım. Ay çok güzel gözüküyor. Çok tatlı. Bir saniye. Şimdi bu kestiğimiz muzu bu meyveli yoğurda batırıp her yerini batıracağız muzun. Sonra da benim bu aldığım şeye koyacağım. Ee, adını elle. <laughs> Ah, adını unuttum neyse. Evet arkadaşlar, ben şimdi yaptım. Buna benzedi. Böyle e, muzun her tarafında meyveli yoğurtla kaplayıp içine koyduğum kaba böyle benzedi. Bu arada geri kalan meyveli yoğurdu yiyebilirsiniz. Ben bir yiyip geleceğim çünkü çok lezzetliydi. Evet arkadaşlar, şimdi bunları buzluğa atacağız. Meyveli yoğurdun olması için bunu buzluğa atacağız. Biraz bekle, yarım saat, bir saat falan. Şimdi ben bunları buzluğa atıyorum. Ee, buzluktan çıkınca part ikiye atacağım. Yani donunca part ikiye atacağım. Hadi görüşürüz. Part ikide test edeceğim tadı nasıl olmuş diye. Bu arada siz de deneyebilirsiniz. İşte bu kadar.